Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Mecit Coşkun. Bugün bir Fenerbahçe videosuyla karşınızdayım. Videomuza geçmeden önce herkesin mübarek Ramazan bayramını en içten dileklerimle kutluyorum. Herkese iyi bayramlar, mutlu bayramlar diliyorum. Dediğimiz gibi konumuz Fenerbahçe ve transfer. Ama öncelikle Türk futbolundaki son durumu biraz özetlemek istiyorum. Fenerbahçe önderliğinde Türkiye Futbol Federasyonu'nda isyan bayrağı açan Süper Lig'deki birçok kulüp Maslak'taki Kulüpler Birliği'ne giderek Türkiye Futbol Federasyonu'nun seçiminin 18 Temmuz'dan daha önce yapılmasını isteyen imzaları atmaya devam ediyor. Birçok kulüp imza atmış durumda ancak bunlardan bir tanesi Pendik attığı imzayı geri çektiğine yönelik haberler var. Fenerbahçe ve Beşiktaş'ın başı çektiği Futbol Federasyonu'ndaki bu değişimin hızlanması için yapılan harekata diğer kulüplerin şimdilik katılmadığını söyleyebiliriz. Birçok takım da henüz daha imza atmamış ya da zaten imza atmayacak. Bu durumun başarılı olup olamayacağını göreceğiz. Çünkü 122 delege imzası gerekiyor. Futbol Federasyonu'nun ligin bitiminden bir hafta sonra seçime gidebilmesi için açıklanan 18 Temmuz tarihi birçok takımın, başta Fenerbahçe ve Beşiktaş olmak üzere birçok takımın tepkisini çekmiş. Yine İstanbulspor'da bunların bu ekibin içine koyabiliriz rahatlıkla. Ve daha önce seçim yapılması gerektiği, önümüzdeki sezonun yanlışlarının yapılmaması için seçimin liglerin bitiminden bir hafta sonra yapılmasına yönelik bir imza kampanyası başlatılmıştı. Bunun başarılı olup olamayacağını bilemiyoruz. Çünkü ligler, takımlarımız ikiye bölünmüş durumda. Galatasaray'ın, Trabzonspor'un, Çaykur Rizespor, Hatay dediğimiz gibi Pendik verdiği imzayı geri çektiğine yönelik haberler var. Bu durumu takip edeceğiz. İmzaların toplanması halinde Büyükekşi döneminin daha hızlı bir şekilde sona ereceğini söyleyebiliriz. Ancak bu süreç şimdilik devam ediyor. Biz geçelim videomuzun asıl konusuna. Dediğimiz gibi son derece kaotik ve kaos dolu bir sezon yaşıyoruz. Fenerbahçe'nin birçok alanda sert tepkileri var. Kendisinin Türkiye Ligi'nden dışlandığını, sistematik olarak haklarının yenildiğini öne süren açıklamalar yapıyor. Özellikle Başkan Ali Koç önderliğinde ve son tepki olarak da hatırlayalım, Şanlıurfa'daki Süper Kupa maçına U19 takımıyla çıkmıştı Fenerbahçe. Yani durum çok kaotik ve kaos dolu geçiyor. Yönetilemez bir hale geldi. Türk futbolunun bir şekilde sükunete ermesi, bazı değişimlerin yapılması, bazı şeylerin de yerine getirilmesi hızlı bir şekilde gerekiyor.
Dediğimiz gibi bu kaos dolu ortamda da yarış aslında son derece zevkli bir şekilde geçiyor. Bunu da söyleyebiliriz. Özellikle Fenerbahçe ve Galatasaray'ın diğer rakiplerinden koparak başa baş bir mücadele verdiği böyle bir dönemi hiç kimse hatırlamıyordur. Gerçekten de rekorlar kırılıyor. İki takım da önüne geleni yenerek yarışa tam anlamıyla tam gaz devam ediyor. Biz geçelim İtalyan basınına. Fenerbahçe ile ilgili bomba bir transfer haberini sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu iddia İtalyan basınında çıktı. Fenerbahçe'nin olası Michy Batshuayi ve Serdar Dursun vedası nedeniyle forvet arayışlarını hızlandırdığını öne süren İtalyan basını bir bomba isim ortaya attı. Inter'in bu sezon Marsilya'ya kiraladığı Joaquin Correa. Bu futbolcunun Fenerbahçe'nin transfer listesinin başlarında yer aldığını öne süren İtalyanlar, Sarı lacivertlilerin 1.88 boyundaki futbolcuyu gelecek sezon kadrosuna katmayı çok istediğini ve bunun için temaslara erkenden başladığını yazdı. Önümüzdeki sezonda Inter'le sözleşmesi devam eden, yani 2025'in Haziran ayında sözleşmesi bitecek olan bu futbolcunun bu futbolcuyla çizme ekibinin yola devam etmeyi planlamadığını öne süren gazeteler, bu nedenle Fenerbahçe'nin bu transferi rahatlıkla yapabileceğini belirtiyorlar. Bu sezon Marsilya'da 16 maça çıkan ki toplam 570 dakika forma giymiş, skor üretememiş olan Arjantinli futbolcunun Fenerbahçe'de bir patlama yapabileceğini, Marsilya'da istediği ortamı bulamadığını belirten haberler yaptılar. Arjantin milli takımında da 19 kez forma giymiş Correa'nın İtalyan pasaportu da bulunuyor. Yani çifte vatandaşı var. Arjantin'de çıktığı 19 maçta 4 gol attı. Yani aslında Lionel Messi'nin takım arkadaşından bahsediyoruz. Marsilya'da istediği ortam bulamayan bu futbolcu zamanında gerçekten de çılgın bir paraya transfer olmuş. Estudiantes altyapısında futbola başlayan Correa daha sonra Sampdoria, Sevilla, Lazio ve Inter'de oynadı. Inter 2022-23 sezonunun başında Joaquin Correa'yı tam 27 milyon 300 bin euro bonservis bedeli ödeyerek renklerine bağlamıştı. Inter'de çıktığı 77 maçta 10 gol attı ve 5 asist üretti. Bir düşüş var tabii futbolcuda. Özellikle bu sezon Marsilya'da 16 maça çıkıp 570 dakikada gol atamaması. Ancak ondan önce de işte Lazio'da dediğimiz gibi 117 maça çıkmış, 30 gol 18 asist üretmiş. Bu da 48 gole direkt katkı sağladığı anlamına geliyor. Sevilla'da 73 maçta 15 gol 10 asist. Estudiantes'te 63 maçta 6 gol 5 asist. Sampdoria'da 31 maça çıkıp 3 gol atmış, bir de asisti var. Marsilya'da 16 maçta gol ve asisti yok. Fenerbahçe'nin dediğimiz gibi videomuzu özetlersek, İtalyan basını Fenerbahçe'nin Inter'in bu sezon Marsilya'ya kiraladığı Joaquin Correa Correa'yı renklerine bağlamaya çalıştığını, bunun için erkenden harekete geçtiğini öne süren bir habere imza attı. Bu futbolcunun çok yönlü olması gerçekten de iştah kabartan cinsten. Forvet, forvet arkası ve sol kanatta başarılı bir şekilde mücadele edebilen Correa dediğimiz gibi zamanında 27 milyon euro gibi çılgın bir paraya Inter'in yolunu tutmuştu. Videomuzu sonuna kadar izleyen herkese teşekkür ediyoruz. Lütfen kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi ve videomuzun altına düşüncelerinizi yazmayı ihmal etmeyin. Yeni videolarla karşınızda olmaya çalışacağız. Görüşmek üzere.